Detayları konuşacağız ama bir son dakika gelişmemiz var. Ee, önümüzdeki geride bıraktığımız özür dilerim dakikalarda masamıza ulaşan Denizli'den bir yangın haberi var. Buldan ilçesinde başladı. Orman yangını ve Aydın Buharkent'e doğru ilerledi. Maalesef alevlerle mücadele üçüncü günde de devam ediyor. yirmi dokuz Ağustos'ta Denizli Buldan'da Çatak Mahallesi'nde başladı orman yangını. Alevler rüzgarın da etkisiyle kısa sürede yayıldı ve son olarak da Aydın'ın Buharkent ilçesine bağlı Kızıldere köyü yakınlarındaki ormanlık alana sıçradı. Alevlerle mücadelede üçüncü güne dair e, görüntüler, akşamdan gelen görüntüler var ekranımızda ve hava müdahalesini görüyoruz bakın ekranımıza yansıyan. E, engebeli bir arazi, kara müdahalesinin çok zor olduğu bir e, yangın süreciyle karşı karşıya ekipler. Ancak belki yangının sınırlarını oluşturmak üzere arazözlerin hareket edebileceği bir alan ama hava müdahalesi çok kritik, çok önemli ve o yüzden bugün üçüncü gün yangın yine bölgede etkisini sürdüren rüzgar nedeniyle e, Aydın'a doğru sıçramışken daha fazla hava desteğine ihtiyaç olduğu aşikar. E, yangın yerine şu an için üç uçak on helikopter havadan müdahale ediyor. altmış altı arazöz, on iş makinesi, kırk beş e, ilk müdahale aracı ve üç yüz altmış bir personel sevk edilmiş durumda. Buldan Orman İşletme Müdürlüğü'nde görevli dozer operatörü Burak Pehlivanoğlu da söndürme çalışmalarına destek veriyordu ve o sırada iş makinesinin ekipmanına ayağı sıkıştı. Yaralanan Pehlivanoğlu'nun ayağında kırık olduğu öğrenildi. Tedavi altına alındı. Yangın sırasında bazı evlerde zarar gördü. Küçük baş, küçükbaş hayvanlar öldü. Alevlere havadan ve karadan müdahale devam ediyor.